Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grand Roleplay'deyiz. Hatırlarsanız Grand Roleplay'e ilk videomu bundan 3-3,5 sene önce çekmiştim. Sen nesin Grand? Ondan sonra FiveM gibi server falan, ilk başlıkları falan da Grand Roleplay. Bugün de yanında tabi Aziz kardeşimiz kendini yetiştirdiği için artık köşeye çekiliyor herhalde anladığım kadarıyla. Yetkili arkadaşlar var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kral Aslan, hoş geldin sunucumuza.
Hoş buldum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Kral, teşekkürler. Umarım sen de iyisindir.
Ben diyeyim, Grand Roleplay'i ilk defa duyacaklar için bu sunucunun konseptinden bize bir kısaca çıtlatabilir misin?
Sunucumuzun konsepti şöyle söyleyeyim. Global, Grandoria ülke adasında geçiyor. <clears throat> Konseptimiz bu kadar.
İster sesli, ister yazılı.
Aynen. Hard ekonomimiz mevcut.
Peki para kazanmak? Ha, hard.
Evet.
Para kazanmak oldukça zordur o zaman.
Fazla zor değil de yani şöyle yaptık. Çünkü eskiden yani ekonomi medium olduğu için oyuncular artık her şeyi alabiliyordu ve sonuça vardığımız zaman da artık hani hedefleri olmuyordu oyuncu.
Her şeyi elde ettikleri için bir amaçları kalmıyordu.
Aynen. Aynen. O yüzden biz de hard ekonomi yapma kararı aldık. Hı. Ve şu an böyle daha eğlenceli oldu. Eğlenceli oldu. Hı.
Hadi bakalım. Kankam bize yavaştan sistemleri, mapleri, şu güzel, şu kötü dediği şeyleri bize göstertebilir misin? Bir ikincisi bu. Bir de M'ye bastığımız zaman böyle şahsın üstünde falan böyle ilginç bir şey çıkıyor.
Tabii.
Bu da gayet tatlı bir eğlem menüsü olmuş kısacası.
Etkileşimler. Hı hı.
Sendeyiz.
Onları denemeyelim bence videoda.
El sıkışmak, sizin el sıkışması kabul etmek için etkileşimi kullan. Etkileşimi nasıl kullanacağım? Bunlar el sıkış.
Üste tıklayacaksın örneğin.
Aa, dolmuş. Ben İsmet'le yapacaktım.
Tekrar.
Aa, bildiğimiz ahbap gibi el sıkış. Ha, bak.
Aynen öyle.
Şaplak İsmet gel. <laughs> Eyvah.
<laughs>
<laughs> İsmet yap.
Ya tövbe.
Bir de çıkamıyoruz işin kötü tarafı. Anime iptal edemiyoruz.
Sürenin bitmesi lazım.
Tamamdır, bitti kanka. Yavaştan sendeyiz kankam.
Tabii ilk başta şöyle giriş sağlayalım konumuza. Sunucumuzda tamamen kendi yapmış olduğumuz modeller var. Örneğin bu malikane mesela.
Bu malikaneyi kendiniz yaptınız.
Oyuncular aynen modellettirdik. Yani kendi modellemelerimiz.
Ben şöyle gördüğüm zaman bunu bana bir şey yetkisi verebilir misiniz? Uçma yetkisi. Süpermen ya da bir yetkilik baslar mısınız?
Tabii hı hı. Barış sen verir misin?
Süpermen benim için yeterli olur.
ID'in kaç senin?
13.
12 tamam. Verdim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Sunucu çok değişmiş. Yani ben sadece şu maplere bakıyorum şu an.
Tabii buyur.
Ben ilk önce o map'in içindeyken kendimi Las Venturas'ta falan zannetmiştim. Meğersem ne map'imizin içindeymiş. Bayağı güzel olmuş.
<laughs> Aynen.
Departman falan aşağıya gelmiş. Evet kankam sendeyiz. Ben ilgi çekici şeylere baktım şimdilik.
Tamamdır. Sana şöyle burada özel modelleme olan binalarımızı gösterelim, barlarımızı.
Ben onların hepsini dışarıdan gördüm az önce.
Her akşam güzel çeşitli etkinlikler.
Ben buraya doğru uçtum zaten. Sen söylemeden ben bak.
Aynen. Bunlar bu kadar ve şöyle modellemelerimizi eklemek istersek oyuncularımızın işletmelerini istediği tabelayı yapıyoruz modelleme olarak. Onları göstereyim sana istersen.
Çekeceğim şimdi seni.
Işıkları yanıyor bu binaların hava akşamı olunca. Vay anasına be. Güzel olmuş.
Mesela burada bakarsan Holmes Bank var mesela.
Banka.
Aynen.
Ha, bu ışıklandırma sistemi çok tatlı olmuş.
Oyuncuların işletmelerine özel olarak aynen istekleri üzerine yapılıyor zaten bunlar. Modelleniyor. Başka göstermek istersek şöyle Market Caddesi'nde dediğimiz seni çekiyorum şimdi. Burada özel modellettirmiş, modellediğim, Allah yine konuşamadım orayı sen kesersin.
Hastanemiz mi? Güzel model ettiğiniz hastaneniz. Bu kanka devasa büyüklükte.
Hı hı.
Kanka
Grand Media var mesela burada.
sunucu çok değişmiş bu arada. 3 senede var ya.
Hı hı.
Gerçekten hakkını vermişsin.
Hı. Market Caddesi'nde zaten eklemiş olduğumuz birçok holding binası var. Oyuncularımız tabii şu an sahibi var da ilerleyen sürelerde eğer satılırsa ICO olarak alabilirler.
Bambaşka bir şehir yapmışsınız.
Şöyle burada bir Grandoria bankamız da var özel modellediğimiz. Goto atarsan hatta çekeyim seni.
Sen çek kanka beni.
Burada sunucumuzun bankası var. Grandoria Bank.
İsimler de yaratıcı yani, böyle aklına gelmiş Aziz.
Aynen. Düşünüldü. <laughs> Anket olarak yapıldı. Hani Aziz abinin kararıyla da güzel bir isim seçtik yaptık. Roundbox kafe mevcut.
Ben İGS'yi merak ettim acaba. Aman Allah'ım. Minecraft'a gibi oldum ya. Devlet binasının oradan. FiveM galerimizi silmemiş la.
Aynen o duruyor. Galeri sistemi yapıldı orada. Oyuncular istedikleri gibi arabalarını alabiliyorlar ücret karşılığında.
Araçlara bir bakabilir miyim?
Tabii kral. Gel içeriye girelim.
Abimizden bakıyoruz herhalde. Hangisi?
Hı hı. Motor kataloğu var, Sandro kataloğu var, Jefferson var. Direkt hani ucuzdan pahalıya gidiyor. Ayırdık kategori olarak ucuz, orta ve pahalı araç listelerini.
Bu abi bizim istediğimiz araçların neredeyse hepsi modları var be.
Aynen. Tofaş bile var. Güzel araçlar var.
Sandro kataloğu ne oluyor kanka?
Onlar orta bütçede olan katalog. Orada orta bütçeli araçlar mevcut.
Ha. Babacım. Aha Tofaş, BMW, Mercedes. Babacım hepsi var ya. Harbiden sen nesin Grand ismini hak etmiş zamanda. Boştan yere söylememişiz. Sen konuşma yürü Grand vardı bir de. Öyle bir şey vardı. Güzel araçlarınız var. Yani tam da benim kitlenin sevdiği araçlar. Grand'da oynamıyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğimiz bir sunucu arkadaş. Evet, sendeyiz.
Tabii bir sonraki sistemimize geçelim. Mobilya sistemimiz mevcut.
Bakalım kanka.
Mobilya sistemimizde oyuncularımız istedikleri gibi evlerinin içeriğini tasarlayıp yapabiliyorlar. Seni örneğin bir mekana çekeceğim, birkaç tane mekana çekeceğim bakmak için.
Tabii.
Burada ilk başta mobilya sistemi için şöyle bir şey göstereceğim.
Beni bir daha çeksene kanka sana zaten.
Tabii.
Uçtunuz mu evin içinde? Heh.
Yine çektim seni.
Okey.
Tamam. Şurada ilk mobilya sistemi olarak burada ışık koyup saksı koyup oyuncularımız hani PD riski olmadan tohumlarını ekip satabilirler.
Kendi malzemelerini çok açığa girmeyelim.
Aynen. Sağ tıklarsan saksıların üstüne sana hatta anahtar vereyim ben.
Heh. Saat, yala, şimdi tohum ek.
Tohum al, gübre koy, sula.
Sulayabiliyoruz da. Yani ona göre burada domatesimizi, peynirimizi, pardon domatesimizi, salatalığımızı <laughs> yetiştirebiliyoruz.
Aynen. Aynen tabii. Bu sistemimizde oyuncular PD riski olmadan bitkilerini yetiştirip satabilirler.
Bunu nasıl kapatıyoruz geri?
Şöyle bir onu istersen bir düzenle yap, sonra düzenledikten sonra kaydet gidecektir.
Ha peki. Tamamdır. Gitti. Okey.
Şimdi oyun eklemek istersek oyuncularımız hani buradaki örnek olarak kendi mobilyalarını koyup evlerinin içini güzelleştirebilirler, tasarlayabilirler.
Sanalika mantığı diyorsun he, eskiler bilir.
Aynen. <chuckles> Sunucumuzda mobilya.
Kanka yani evin içindeki model de çok tatlı.
Aynen yani bunları kendileri istedikleri gibi yapabiliyorlar şekli şemallerini.
Burası senin evmiş. Valla içerisi ayrı bir hoşuma gitti işin açığı.
Hı hı. Şöyle bir durum da var. Televizyon da ekleyip istedikleri filmleri izleyebilirler. İstersen ben buraya koyayım bir tane.
YouTube'dan açabiliyorlar.
Aynen YouTube'dan televizyon. Mesela örnek olarak ben bir tane duvara koyacağım televizyon.
Koy kanka, envanterinde var.
Koydum buraya, sağ tıklarsan üstüne kumanda var.
Ben geldim. Sağa tıkladım. Düzenle mi diyeyim? O.
Yok, kumanda var orada etkileşim kısmında altta.
Ha, ondaya tıkladım.
Evet.
Direkt YouTube'a mı atıyor ha?
Hı, direkt YouTube'a atıyor.
Aslında, hı hı.
Oradan video açalım.
Aynı zamanda slash yani şu şekilde göstereyim ben sana.
Herkese selamlar. İlk öncelikle
Aynen.
Siz görüyor musunuz peki bunu?
Eğer açarsan hani video oynattıktan sonra hani istediğin videoyu açtıktan sonra orada şey var, oynat var.
işbirliği ve anlaşmalar için Discord adresimden bana ulaşabilirsin. Açıklama kısmında bütün bilgiler mevcut. En
Ne var?
Ondan sonra eğer oynat var.
Videoyu aç var.
Aynen. Eğer video telifsiz ise bize yansıyacaktır zaten. Gerek ses gerek görüntüyle beraber.
iyi 10 roleplay sunucusu. Öncelikle şunu söylemek
Hı hı.
Ha, anladım kanka.
isterim ki
Mesela bu şekilde.
Ben açtım açtım geri kapattım kanka.
<clears throat>
Bizim video telif yemesin diye.
Hı hı. Sorun yok o zaman.
Gayet de tatlı olmuş. Elinize kolunuza sağlık valla. Televizyon sistemi harbi hoşuma gitti.
Eyvallah.
Devam edebiliriz.
Tabii hemen bunun ardından modifiye sistemimize geçelim.
Geçelim biraderim.
Hemen şöyle.
Barış sen perm verebilir misin Yusuf'a?
Ben hallettim en başında zaten.
Tamam, bir araç çıkarayım ben senin için kral.
Bir saniye.
Hatta sen çıkar Barış.
Ayarlıyorum bir saniye. En basitinden şu şekilde bir Supra mesela. Nerede?
Yetkili alımları vesaire var mı? Hani bunları da bizim oyuncularımız çok merak ediyor.
Tabii ki. Tabii. Her ay düzenli bir şekilde yetkili alımları oluyor.
Bu arada Grand Roleplay günlük 100, 120, hafta sonları 150 görüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii okullar olduğu dönem bile hafta içleri rahat yüzü görebiliyoruz.
Çok iyi ya. Harbi iyi. Hakkını verebiliyorsanız ne mutlu yani.
E, Kaçtı bu arada?
Oyuncudan yana sıkıntısı olan bir sunucu değil. Benim ID'm 13 kanka. ID'm 13.
Şu şekilde şu Supra'yı aynen.
Hep burada mı dönüyor modifiye yoksa benim için mi koydunuz o yazıyı?
Şu şekilde her tamircinin kendine ait mekanında zaten bu sistem
Ha, okey. Yani benim için buraya koydunuz.
aynen, öyle düşünebilirsin.
Oo. Yani bu arabayı modifiye edebiliyorum.
Hı,
Hı, tabii.
Normalde MTA'nın kendi şey GTA San Andreas'ın kendi arabası değil. Böyle bile gezebilirim ha. Motoriktir abi.
aynen.
Soğumuyordur motor.
Bununla beraber birçok aracımızda da mevcut bu modifiye seçeneği.
Üstünü açtım değil mi?
Aynen.
Onları kaydedeceksin en sonunda. Aracın modifiyesi olur.
Ama onun için şey yapman lazım ya bir saniye.
Çekelim hemen.
Bir tamirci aynen tamirci mekana çekersin orada işbaşı yapsın.
Hı hı.
Bu problem değil ya. Araba yapmamız şart değil. Buradan göstertiyorum zaten tek tek ben. Bir de uğraşmayalım. Arka farlarına kadar ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
Tamamdır.
Kalpli bile yapabiliyoruz birader. Allah elinize kolunuza sağlık.
<laughs>
<chuckles>
Right. Her türlüsü çalışıyor bir de işin ilginç tarafı bak. Ön tamponu indirdim abi. Body kit'i çaktım pat. Abi baktım arabayı anlamıyor.
Aynen, çok güzel bir sistem.
Arka tamponu hiç ettim abi.
Aynı zamanda <laughs> orada şey de var, korna da var.
Kaldırdım tamam.
Özel kornalar.
O nerede? Modifiye Modifiyenin içinde mi?
Aynı şekilde aynen modification içinde.
Ha.
Bas.
Yani modifiye ekranına geldiğinde ana menüde.
Ekstralarda mı? Havalık orada.
Aynen. En aşağı geldiğinde bak Supra var mesela. Oyuncularımız en çok tercih etti.
Ben de oyunun sesi kapalı mı? Yok, açık ama ha, işbaşı mevzusu olduğu için göremiyoruz. Bunun da sesini gelip siz alaraktan deneyebilirsiniz <laughs> arkadaşlar.
Hmm.
Evet. Gayet de başarılı bir modifiye sisteminiz var. Elinize kolunuza sağlık diyelim o zaman.
Bir sonraki sitemize geçelim istersen.
Geçelim tabi.
Bizim özel yapmış olduğumuz bir pizza mesleğimiz var. Oraya çekeceğim seni şimdi kral.
Tabii ki.
Daha çektim şöyle.
Evet, pizza ticarete gir. İlk siparişleri müşteri teslim etmektedir. Sipariş listesini aldıktan sonra restoran personeli tarafından hazırlanan motosiklet binin ve ardından tüm siparişleri uygun müşteriye teslim. İşe başla dedim abi pizzacı olarak.
Oradan kıyafetini almayı unutma.
Nereden alacağım
Yoksa
Gel gel.
kıyafeti?
başlamaz.
Buradan bak.
Ha, okey.
Burada.
İçeriden.
Hı hı.
Buradan buradan ya.
Ha, dolaptan direkt. M.
Aynen.
Direkt.
Giydim kanka. Az önceki...
Tamamdır.
Siparişleri aldın değil mi?
Yo, onu da almadım.
<laughs>
Aynen onu alırsan.
<laughs> Ben direkt arabaya geliyordur diye düşündüm de şurada ha fırın diyor.
<laughs>
Pizza parkelette. Nereden alacağım peki sipariş?
Şu an burada gelmesi lazım alana girdiğin zaman.
Pizza pangelette diye bir şey yazıyor ama.
Aynen almışsındır o zaman aldın.
Tamam, sağımda yazıyor çünkü.
Burada motorun olacak senin.
Ya bu şehri çok farklı yapmışsınız abi siz ya.
Haritada marker oluşması lazım şey için.
Evet. Gidelim abi biz de o kadar bari binmişken. Sunucu gerçekten emek bayağı vermişsiniz.
Hı hı.
Yani ben çünkü en son Grand'ı bıraktığımda çok farklı bir sunucu vardı. Şimdi tamamen daha da farklı bir sunucu olmuş. Arabamın sesini birazcık kısalım, kulağımıza ağır. Görevi de yapalım arabaya binmiş. Ben bunu bu adama teslim mi ediyorum kanka?
Motora tıklayıp pizzayı alman lazım ilk önce.
Ben hemen aceleciyim ya, hemen gidiyorum. Pizzayı al dedim. Oba, elimize geldi. Selamun aleyküm. Oba. Bahşiş de verdi. Yok zaten direkt bahşiş sistemi sanki internetten ödemiş gibi etmek için.
Aynen öyle bir sistem var.
Ha, buradan devam mı ediyoruz böyle?
Hı, devam ediyorsun.
Ha, ben devam etmek istemiyorum.
Hı, diğer şeylere geçelim istersen.
Geçelim kanka. Bu pizza yazısı nasıl gidecek sağımda pizza teslimi?
Mesleği bitirmen lazım. Onun için de pizzacıya gidelim istersen.
Aynen, onu da gösterelim. Hemen pizzanın içindeyim şu anda.
Hı hı.
Kıyafetimi bırakayım.
Yok, direkt şeye geleceksin. Çekeyim ben seni. Hatta bak.
İşi bitir dedim. Okey.
Hı hı. Tamam, şimdi seni bir yere çekeceğim kral.
Çek kanka.
Şöyle bir anlatmak istediğim olay var. Sunucumuzda çeşitli çeteler mevcut. Örneğin Bloods, Vagos veya Grove Street.
Hı hı.
Sunucumuza oyuncular gelip kendi çetelerini, ailelerini kurabilirler. Kurduktan sonra oyuncuların yaptığı, çetelerin yaptığı rollerinin ve kalitesine göre onlara istediği HUD'da onay veriyoruz. Rolleri ön plana çıkacak tabii. Rollerine göre kendilerine onay veriyoruz. Goto, hatta seni ben çekeyim. Haritada özel alanlar belirliyoruz onlar için. Hı. Haritana bakarsan minimap'ine mesela burada Vagos'un hud'u var.
Hmm.
Direkt aslında F11'e basarsan daha rahat olur.
Aynen. Hı.
F11'de zaten yeşil bölgeler değil mi?
Aynen.
Yok, yeşil bölgeler değil.
Renkli yok.
Renkli olmaz.
Kırmızı olanlar var ya mesela.
Ha, kırmızı okey okey. Ben Vagos. Yeşiller GBA herhalde.
Aynen GB.
Kombiniz de gayet iyiymiş. Kankam son göstermek istediğin şeyleri yavaştan göster istersen.
Mesela örneğin tabii gösterelim. Zaten bitti. İstersen birkaç tane de onaylı hood yeri göstereyim. Ondan sonra zaten bana goto atar mısın?
Göster kanka. Görelim.
Hatta çekeyim seni.
Çek kanka.
Burada Bloods'ların mesela onaylı hood'u var. Haritada Bloods'lara özel Markerlarını ekledik.
Kendi mekanları burası.
Aynen.
Gayet de güzel olmuş. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çekeceksin başka bir yere daha.
Tabii çekeceğim. Oyuncuların daha deminki mobilya aynen yanında da Grove var.
Grove'a geçtim ben direkt. Grove zaten sade yapmışız. Bir kapı eklemiş.
Hı hı.
Çek sen kanka beni bir yere daha derken şu mahalle harbi iyiymiş. Canlı ve heyecanlı. Modlara bayıldım ya.
Hı hı. Şimdi <clears throat> istersen son olarak bir tane sana şeyleri gösterelim. Sunucudaki birkaç ada var mesela. Oraya çekeceğim seni.
Bakalım kanka. Çek çek bakalım.
Kimsenin bir saniye. Şu şekilde. Bu adada günlük veya işte duruma göre şu oluyor böyle etkinlikler düzenleniyor daha doğrusu bu adada. Güzel güzel böyle işte hani oyuncuların böyle tam eğlence türden farklı farklı içerikler sunmaya çalışıyoruz zaten oyunculara.
Hı hı.
Bu da işte farklı bir konsept oluyor onlar için de. En azından diğer sunuculardan farkımızı da bu şekilde ortaya koyuyoruz yani.
Anladım kankam. Gerçekten güzel olmuş. Buraya oyuncular nasıl geliyor? Gemi falan mı kaldırıyorsunuz sahilden?
Bu şekilde aynen. Sokak ses geçiliyor. Yeri geldiği zaman etkinliklerde.
Hı hı.
İşte iskeleden falan sahilden gemi kaldırıyoruz buraya getiriyoruz.
Tekne kaldırıyoruz, gemi kaldırıyoruz.
Aynen.
Gayet güzel olmuş. Arkadaşlar Grand gün geçtikçe gerçekten üstüne kata kata gelişmiş bir sunucu olmuş. Arkadaşlar Grand Roleplay'in IP ve Discord adresi de açıklama kısmında ve bir çekiliş mevzusu varmış. İsmet istiyorsan daha detaylı bir bahset bize.
Tabii Yusuf Sefa kanalından sunucumuza katılan 3 kişi özel sürpriz çekilişlerimiz olacak.
Bunun için buyur.
Zaten bunun dışında da sunucumuzda belirli aralıklar ile çekilişler oluyor. Bunu da belirtmek isterim.
Arkadaşlar Grand Roleplay'in Discord'una gelerek bir Yusuf Sefa Discord'u açarız. Çekiliş odası açarız olmadı. Oradan da çekilişe katılabilirsiniz.
Tabii.
Grand Roleplay'in IP ve Discord adresi açıklama kısmında. Gerçekten bu eşsiz sunucuda sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.